Merhaba sevgili izleyiciler, ofisimize gelen yeni iPad var. Bu iPad'in kutusunu beraber açalım. Biraz da teknik özelliklerini hatırlamış olalım. Çünkü çok soru geliyor bize. Acaba ben yeni duyurulan iPad'i mi alayım, iPad Air ikiyi mi alayım, yoksa benim en sevdiğim tablet olan, yanımdan ayırmadığım, gözüm gibi baktığım sevgili iPad Pro'yu mu alayım?
Ya da kırmızı iPhone mu alayım?
Ya da kahve içeyim.
<laughs>
<laughs> Peki o zaman. Ee, şimdi kutusunu beraber açalım Kerem. Tabletin var mı Keremcim?
Ee, hayır abi, ben tablet çok alışamadım. Büyük ekranlı akıllı telefon tercih ediyorum.
Gerçekten mi abi?
Evet.
Kullandıktan sonra vereyim mi? Denemek ister misin?
Valla bir ara ofiste iPad mini vardı. O bende duruyordu. Ee, yani evde böyle bir şeyler izlerken falan kullandım ama çok şey oldu, yazık oldu yani tablet elimde.
Ama iPad mini bayağı eski kalmış olabilir. Bu arada tabletlerin şöyle bir durum var abi. Çabuk eskimiyor. Mesela iki sene önceki telefon biraz sana eski gibi kalabiliyor da iPad mini kaç tarihinde çıktı biliyor musun?
Evet.
Acayip eski.
İlki bayağı oldu.
Mesela iPad Air iki var, iki bin on dörtte çıkmış. Mesela ben iki bin on dörtte çıkan bir ürünle kıyaslıyorum şunu.
Hı hı.
Ve iPad Air iki de aslında gideri var yani. Neyse. Şimdi şu üründen sonra gideri var mı yok mu aslında biraz daha tartışılabilir. Çıkartalım kutusundan. Beraber açalım. Apple'ın her türlü kutusunu açması çok keyifli. Oo, güzel. Rengi güzelmiş.
Uzay grisi değil mi abi? Aynen.
Space Gray güzelmiş. Bunda Rose Gold yok bu arada.
Hı hı.
E, tablette Rose Gold sadece iPad Pro'da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kırmızı ise <laughs> şurada duruyor.
Kırmızının yeri ayrı bence abi ya.
Aynen. Buna böyle şey, böyle ay yıldızlı falan diyenler de olmuş abi.
Evet.
Yani kırmızı beyaz Türkiye ama mevzu çok farklı <laughs> aslında yani. Olay biraz daha AIDS'le mücadeleye destek.
<laughs>
Şu cazırtının keyfi. Şimdi bu burada dursun. Bunun biraz temel özelliklerine beraber bakacağız. Tamam mı? Kutu içerisinden ne çıkmış? Bu ne biliyor musun abi? iPhone.
iPhone için hızlı şarj değil mi abi?
<laughs> iPhone şarjı abi.
<laughs>
Hemen göstereyim. Şurada zaten var abi. Ne yapıyorum? Şunu kullanıyorum bana, ne yalan söyleyeyim.
Oldu hızlı şarj.
Al sana hızlı şarj. Ee, bu her ne kadar iPad şarjı gibi olsa da ben bunu <clears throat> iPhone içinde kullanıyorum. Bu Lightning diyecek bir şey yok. Hani gönül isterdi ki şu arkadaşa takabileceğim bir kablolar olsun.
Evet, Type-C olsun yani değil mi abi?
Yani Type-C olsun, üç kuruş fazla olsun ama henüz daha ona geçilmedi. Daha çok var diyorlar. Onun dışında şu çıkıyor mu abi? Başka bakayım bir şunu alayım.
Sticker yok galiba, şeylerde olmuyordu değil mi? Sticker iPad'lerde olmuyordu. Var mı?
Yo, oluyordu. Şunun içinden çıkması lazım.
E, bu arada bize gelen de sim kart da var arkadaşlar. Ama hani uygun fiyatlı bir iPad bu. otuz iki gigabaytlık, nerede benim iPad? Heh, şurada. <laughs> Karışıyor artık. Bu arkadaş, e, tabii daha yüksek kapasiteye sahip. En arkada yazıyor. yüz yirmi sekiz gigabayt hem Wi-Fi.
Evet. En üstü.
Aynen, en birinci en pahalısı şu an elimde. Ama normalde hani uygun fiyatlı bir iPad alacağım diyenler için, e, iPad bir şey diyemiyorum. Yeni iPad diyeyim bari. Yeni iPad çünkü aynen iki bin on yedi iPad gerçekten iyi olabilir.
iki bin on yedi falan diyorlar abi yurt dışında.
Çünkü bin beş yüz doksan dokuz T L. Yani açıkçası o doların fırlamasına rağmen bin beş yüz doksan dokuz T L bana göre tablet için çok iyi fiyat. E, o nedenle bu arkadaş tercih edilebilir. otuz iki gigabayt olanın fiyatı bu arada bin beş yüz doksan dokuz. Şu an elimde tuttuğum yüz yirmi sekiz gigabayt hem de sim kart girişi olan, nerede sevgili sim kart? Heh, buraya koymuşlar. Şuradaki sim kart girişini görüyorsunuz. Bu arkadaşın iki bin liranın üzerinde bir fiyatı var.
Fiyatı var.
Senin stickerlara bakalım. Heh, buradalar abi.
Evet.
İster misin?
Yok abi ben <laughs> hiç ev <laughs> hani arabam da yok ki yapıştırayım.
Arabaya yapıştır. beş yüz T'ye yapıştırıyoruz abi.
<laughs> Pendik Kadıköy minibüsüne yapıştıracağım abi.
<laughs> Aynen abi. Onun dışında şurayı zorlamayalım değil mi? Bir şey çıkmaz.
Boş aynen abi.
Aynen. Geri koyalım. Şimdi önümüzde yapacağımız testler şu. Ee, ben bunu mu alayım? iPad Air iki mi alayım? Bir yandan da açalım, kurulumunu tamamlayalım. Yoksa, e, bunu almayayım da paraya kıyıp şunu mu alayım?
Pro mu alayım değil mi?
Aynen, bunu mu alayım? E, bunların cevabını önümüzdeki günlerde vereceğiz arkadaşlar. Yeni iPad artık ofisimizde. Merak ettiğiniz sorular varsa hemen bu videonun altına yorumlarınızı yazın, sorularınızı yazın. İnceleme videosunda o sorularınızı cevaplayalım. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.